İşte Allah bir şekilde özene bezene <laughs> yaratıyor. Ne diyeyim?
Estetiğim yok arkadaşlar ama hani şey ben
Sahneye çıkıyoruz, full makyaj yapıyoruz. O yüzden.
yüzün oturuyor, işte doğru makyaj yapmayı öğreniyorsun ya da doğru fotoğraf çekilmeyi öğreniyorsun.
Bak bakayım buruşmuş muyum?
Ben estetik yaptırmadım.
Sevgi hocam birçok ünlü estetik yaptırdığını gizliyor. Estetik yaptırmak ayıp mıdır?
Tabii ki değil. Yaş almanın etkileri, çocukluktan gelen bazı asimetriler, işte mimiksel problemlerimiz gibi bir sürü sıkıntımız da var aynı zamanda. Ya da cilt rahatsızlıklarımız olabiliyor. Kendisine öz sevgisi, öz saygısı bulunan insanların tabii ki maddi koşullarında el vermesi dahilinde hem de başka insanlara da saygı duyduğu için. Çünkü aslında görüntümüzün yarattığı bir duygu var. Bizim ülkemizde galiba estetikli olsam bir dert, estetikli olmasam bir dert algısı var. Biraz bunu kırmamız gerekiyor. Bunu da kişilerin kendilerine dürüst davranarak olacağını ve öncü olduklarında olacağını düşünüyorum açıkçası.